Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Free Fire'da aa, bugün yani Rush'ı öğreteceğiz. Rush'ı öğretmek için Rush'ı öğretmen, öğretmek için kardeşim Taha var. E, bu taktik e, P U B G Mobile, Rise of Survivor, Free Fire ve benzeri oyunlar için geçerlidir. E, ne yapacağız Taha?
Ee, çok adamlı alan,
Bu arada yanımda küçük, en küçük kardeşim de Ahmet var. Ahmet bazen gülebilir bazı şeylere. Konuşabiliyor bazen.
çok adamlı alanlara çok gitmek zorunda değiliz. Ee, evli alanlara gidersek zaten orada çok adam olur. Ve oradan yurt alırız. Çok silah alırız. Ve mermi alırız. Sonra çıkışırız, adamlara gireriz. Evet, şimdi yerimizi işaretleyelim. Ben
Evet, işaretledi yerini Taha. Ee, bakalım. İyi bir kill almasını bekliyorum. on altı kill almıştı bir kere. Taha. Evet. Oynuyoruz. Ee, fazla kill almanın yararı ne Taha oyunda?
yararı mı? Ee, level level ka- kasıyorsun ve sonra hediyeler geliyor.
Aynen, level hediyesi falan geliyor.
E işte öyle şeyler.
Yani tecrübe kasmış oluyorsun. Kaş,
Hmm.
e, kas söyleyemedim. Seviye kasmış oluyorsunuz. Tecrübe kasmış oluyorsunuz. Evet, iyi bir root aldı. Hadi hemen hızlı hızlı. Olur. Hızlı bir şekilde oyna hemen Taha.
Hemen C G.
Hızlı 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 hızlı.
Şu eve de girelim.
Hemen hızlı bir şekilde lootlayacak. Bir dursana, ses var mı? Yok, tamam.
Bu tabanca iki x'le.
Evet, hadi hızlı Taha. Evet. Ee, oyunlarda pusmak yerine daha çok rush yapmak bence daha güzel.
Lan
Nereden sıkıyor ya? Bir içeri giremiyorsun sen daha. Ben bu oyunu sevmiyorum. Lan niye vermek mi istiyorsun anlamadım ki.
adam ben görmedim ki yerini.
Tamam boş ver, görme.
Aha gördüm.
Ne Bas kaydır. Dürbün açmadan sık bence.
Lan.
Öylece öyle.
Bu tabancayı ben çok seviyorum. Tamam o adam gitti ya.
Zaten gitti. Hadi hızlı hızlı da adamı, adamları öldürmeye bakalım. E, tamam yeter.
Tamam gidelim. Biz bu evden çıkalım.
Dur bir dur.
Niye?
Ses kasıyor mu diye baktım. Yok. Sıkıntı yok şu an. Dibimizde adam falan yok. Hadi hızlı bir yerlere git.
Niye ben?
Hadi hadi boş ver şimdi. Alacağım mı ben? Bir şey var mı?
Oh.
İn in.
İn in in.
İn arkana bak. Arkanda çatışıyor adamlar. Dikkatli git.
Aa gördüm. Lan. Lan. Yine sıkıyorlar. Yine sıkıyorlar. Her iki alanda da adam var. Ona göre hangisini sıkacağımı hiç bilmiyorum.
Sık işte birine.
Gel.
Koş.
Onu bırakmayacağım. Allah ekber.
Hayır, o da seni indir. Sık hemen sık.
Şunu. Sıkılmıyor.
Harika. İlk kilimizi aldık. Siftahı yaptık. Arkadaşlar siftahımızı yaptık. Ne güzel. Ay devamını bekliyoruz da yirmi dokuz kişi. Burası of Survivor olsa daha iyi olurdu da. Neyse buna da şükür. Tamam bırak şimdi onları. Nereden sıkıyor adam? Bir arkanda da var, arkanda da var. Hemen sola kaydır hadi.
Ne oldu?
Ah dondu biraz oyun. Vur onu. Aa orada orada orada.
Gitmiyor.
Hadi. Tamam bekle. Hızlı topla.
Hemen hemen hemen. İki kill. Üçün, üçüncüyü de alacaktık.
Safe'de misin bir bak.
Evet. Hayır. Yani.
Bir bak hemen.
Tamam dur bakayım.
Çok oyalanma. Bak.
Bakayım.
Tam.
Evet.
Tam ortasındayız.
Bakalım şimdi adamlar nerede? Çok şey mi?
O adam oraya kaçtı ama ne yapacağız?
O adam işte yanına git. Ben
Peşini bırakma bence o adamın. Oğlum buralar ıssız ya.
ananı gördüm. Tövbe tövbe. Küfür ettirmeyin lan.
Yapış harika. üç kill. O adam işte ölecekti de o dört kill olacaktı. Bu ne senin C G R değil mi bu?
Evet, C G R.
C G R iyi ya. Çünkü C G R yani dört on mermide falan en, en fazla beş mermide falan ölüyor. Al al hızlı al, hepsini al işte.
dört x.
Al iki x de aldım değil mi? Ne, yeterli alan yok.
Sağlık kiti. Tamam, oh artık yeter.
Zaten iki kit var. Bir bak bakalım.
Şimdi o adam kaçtı mı? Dağa doğru gitti.
Kaçtı da. O dağa mı doğru gitti?
Ne, dağa doğru gitmiştir. Çünkü benden doğru kaçtı.
Yok ya sen yanlış yöne gidiyorsun. Ha sen içe doğru git, içe doğru, evlerin içine doğru git. Ha, şöyle içlerden geç baba.
on beş kişi kalmış.
İç ya oğlum, evin içi derken bunun içinden değil.
Neyin?
Bu sokağın ortalarından git.
Ha. Gözükmemeye çalış. Etmeye
Gözükmemeye çalışma lan. Çek adamları üstüne.
Tamam. Bakalım. Gelin lan.
Oğlum böyle git. Bu ne işe yarıyor?
Bu yem. Yem gibi bir şey.
Cam mı veriyor?
Hayır, aha gördüm.
Harika. Bu ben de geliyorum işte. Devam et, yoluna devam et. C G R al, C G R al.
Adamları yurtlamay almayacağım. Zaten on bir kişi kalmış. Bu mermiler bize yeter. Sağlık kitimiz iki tane.
Aynen dört kili iyi. Ee,
Herkes bana sıkıyor, ıskalıyorum. Bak hala canım şey.
he. Araba mı geliyor?
Hayır. Uçak.
Drone. Aa, verdi verdi o şeyin oraya git. O, onun oraya git. Ne drop'un oraya git.
Drop'u yutlamayacağım. Çünkü oraya çok kişi geliyor, öldürüyorlar. Sonra da bir de orayı gözetliyorlar. Ben gözetleyeceğim.
Aynen gözükme.
Drop'a doğru gitmeye gitmeye çalışayım. Oradan birileri çıkacak.
Aynen çıkacak her türlü çıkar ya. Çünkü yani drop'u bırak drop
Hiç kimse bırakmıyor.
bırakmıyor ya. İçinden güzel şeyler çıkıyor. Evet.
Hı. Gitmeye çalışalım.
Evet, dokuz kişi kalmış bu arada.
Ben yakındaki adama bile e, nişan alarak sıkıyorum.
Ben nişan alarak çok iyi sıkmıyorum ya. Ben nişan alarak sıkamadım ya o ince nişan, nişanlarda. Sıkamadım, direkt böyle sıkıyorum.
Ama o drop drop dışarı çıkartıyor abi bize.
Sene drop'a git, drop'a. Yaklaş. Bir şey olmaz. Koş biraz. Hiç kimse gitmemiş. Al drop'u hemen.
Millet nereden gelmiyor söyleyeyim mi?
Alan küçülecek.
İşte alınmıyor.
Al işte susturucu.
Sürücü almak başka hiçbir şey almaya gerek yok. Çünkü ben bunlarla
Karşıda araba.
Allah ekber. O bizi ezdi mi?
Al abi.
O bizi ezdi mi gittik.
Al. Bekle burada. Geldi drop'a, bekle. İndi.
Selamun aleyküm dayı. Gidelim biz.
Şu şeyin mermilerini atsana. Şunun mermisini al.
Neyin?
Şu, şu silah var ya. Bunun mermisini at.
Yok abi ya, çok güzel.
Tamam, bunun mermisini değiştir o zaman. Bunun mermisi az kaldı. Şimdi bu şeyi bak, C G R'ı bırak. Mermisi az ya.
Yok, bırakmaya gerek yok.
Tamam hadi bakalım. Kaç? beş kill aldı. beş e, adam kaldı şu an.
Beş kişi kaldı.
Evet. Alana doğru, doğru git. Bakalım birinci olabilecek mi? Rush taktiği kolay. Yani birazcık da el refleks ve becerilerinize lazım, bağlı. Daha çok becerili değil ama karşı rakipleri bayağı ıskalıyor. Bayağı. Yani karşı rakipler çok kolsuz ve mallar.
Keşke arabayı alsaydım ya. Arabayla önüme çıkanı ezerdim.
Hı.
Çünkü burada araba çok kötü ezdi mi bir tık da ölüyor.
Aynen. Direkt gittik.
Burası da öyle.
Burası çok olmuyor da. Burada acayip ya, adam daha arabayı yeni çalıştırdı, üstüne sürdü, öldü.
Aynen. Bu oyunda bir de nitro yok. Arabalarda. Burası nitroya bastığında adam öldürüyor. Bunda böyle değil. Sıkıyor bile.
Evet, karşı yanında yanında.
Yanımda yanımda. Aa gördüm. Bayağı uzaklamış.
Şuna. Mermi bitti. Mermi bitti.
Bunda da iki x var. Aynı.
Güzel güzel. altı kill.
Üç kişi. Bana göre iki kişi kaldı.
Aynen.
Birinci oluruz. Allah Allah.
Karşında.
Ben görmüyorum, ben görmüyorum.
Karşında. Öldü mü?
Hayır. Hadi lan. Sıkamıyor silah.
Bekle, o pusacak. Evin içinde. Bekle bekle, girme.
Girmiyor.
Dur.
Bakayım ben. Aa. İki kişi.
Son bir kişi.
Bir kişi kaldı.
Seyfe doğru gir. Seyfe gir.
Zaten seferin içindeyim. Daha da gidelim. Alan küçülüyor. O sorunu yaşamayalım.
Aynen son. Hadi be, birinci olursun.
İnşallah.
Ol birinci. Dikkatli oyna. Eve gir bence. Ama evde biri var.
Eve girelim. Şu eve bakalım. Evde hiç kimse yok.
Ama oğlum dur artık bir yerde ya.
Drone. Kırmızı nokta gösterdi. Drone bize ne yapıyor ki okul?
Bak adam belki oradadır.
Yok o drone drone.
Drone ne iş yapıyor?
Ben de anlamadım. Bizi yerimize mi gösteriyor? Aha gördüm.
Hadi. İkinciyiz. İkinci olduk arkadaşlar.
Evet.
Böyle bir şey olamaz ya. Kaç kilo aldık?
Ee, beş. beş, altı.
Değil. Bir altı mı almışız?
altı.
Aynen altı aldık. Arkadaşlar Rush taktiğiyle ikinci olduk. Bence Rush taktiği en iyileri taktik olarak. Bu arada kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.